Gölgecim ben gidince kendine çok iyi bak, olur mu? Seni ateşe, ateşi de sana emanet ediyorum. Merak etme, o sana çok iyi bakar. Seviyorum. Hem de çok seviyorum onu. Ama artık bir karar vermem lazım benim. Çok denedik. Çabaladık. Sen de biliyorsun Gölge. Ama olmayınca da olmuyor işte. Ben bu sırlarla ailemin yüzüne bakamıyorum Gölge. Ben bu sırla yaşayamıyorum artık.
Gitmeye karar vermişsin Ayşen.
Öyle oldu.
Bana da söyleyecek miydin?
Öğrenecektin. Öğrenmişsin zaten.
Peki böyle mi olacak yani? Böyle mi ayrılacağız?
Evet. Çünkü yaşadığımız şeyler daha fazlasını hak etmiyor Ateş. Kendine iyi bak.
Ayşen, sen nasıl bu kadar duygusuz olabilirsin? Bu kadar kolay mı bu?
Lütfen daha fazla zorlaştırmayalım Ateş.
Zorlaştırmayalım. Peki. Sen nasıl istersen öyle olsun.
Tabii ki kolay değil aptal. Tabii ki kolay değil. Senin için. Sen devam et diye. Yoksa hiç kolay değil.
Ne düşünüyorsun? Elindeki kozu nasıl kullanacağını mı? Hard diski senin aldığını biliyorum Ateş.
Tamam biliyorsun da ne oluyor? Yani ne yapacaksın?
Bak oğlum, o diskte çok önemli şeyler var.
Hı hı. Tablolar, heykeller, pazarlıklar, şantaj kayıtları. Başka?
Bakmışsın.
Hı hı. Hem de en ince ayrıntısına kadar.
Oğlum, o diski bana ver. Kötü niyetli birinin eline geçerse
Emin ol. Senden daha kötü niyetli birinin eline geçemez. O yüzden o diski sana vermeyeceğim.
o kız için yapıyorsan,
Hayır. Artık o kız diye bir şey yok. Ben bunu kendim için, halam için yapıyorum. Bence sen de kendin için bir şey yap baba. Dur artık. Yaşına uygun hobiler edin mesela. Golf oyna, dünya turuna çık, kaplıcalara falan git. Ama sakın merak etme, olur mu? Çünkü bundan sonrası bizde. Asaf Avcı.
siz Asaf Avcı'yı böyle köşeye sıkıştırabileceğinizi sanıyorsanız şaşarım aklınıza. Zavallılar.
Ya gerçek aşksan?